Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İnci. Bugün sizlerle özel sosuyla beraber çok lezzetli bir havuçlu, tarçınlı, cevizli güzel bir kek tarifi vereceğim. Bu sosa e, bayılacaksınız ve yılbaşı sofralarınızda bence yerini alacak diye düşünüyorum. Erkenden çekiyorum. Sizlerle de bir an önce tarifin buluşmasını istiyorum. Hemen yapılışına başlıyoruz. üç yumurtamı ekliyorum. Blender'da kullanabilirsiniz isterseniz. Ben el yordamıyla çırpacağım. Bunun yeterli olacağını düşünüyorum. Çok fazla kabarmasını istediğim bir kek değil. Güzelce çırpıyorum. Şimdi içerisine bir su bardağı kadar şekerim var. Onu ekliyorum. Bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağım var. Onu ekliyorum. Bir su bardağı süt. Şimdi buradan şöyle bir çay, dolu dolu bir çay kaşığı kadar tarçınımı ekliyorum. Yarım su bardağı cevizim var. Onu da ekliyorum. Vanilyam var. Vanilyamı da ekliyorum. Kekimin havuçlarının aşağı çökmesini istemediğim için burada bir daha önce de paylaştığım bir püf noktayı paylaşacağım. Kekinizin havuçları, üzümleri aşağıya çökmesini istiyorsanız şöyle bir miktar unlamanız onları kekin yüzeyinde, iç kısmında, ortalarında kalmasını sağlayacak. Şu şekilde unluyorum ve havuçlarımı da içerisine ekliyorum. Ee, ben ince tarafıyla rendeledim. Daha çok yakıştırıyorum. Sizler de öyle yaparsanız çok daha iyi olacak. Şimdi yavaş yavaş kontrollü bir şekilde unumu da ekliyorum. Unumu eledim. Bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Ve güzelce karıştıracağım. Şimdi kekim hala sıvı. O yüzden bir miktar daha un ekleyip karıştırıyorum. Kekimin içerisine toplamda iki buçuk su bardağı un ekledim. Lütfen siz de kontrollü ekleyin. Kıvamı bu. Bu şekilde olmasını istiyoruz. Şimdi hazırlayacağım kabımı güzelce yağladım. Margarinle ya da bir tereyağıyla güzelce yağlayabilirsiniz. Her yerini yağladım. Şimdi karışımımı içerisine ekliyorum. Görüyorsunuz değil mi dokusunu? Bu şekilde olmasını istiyorum.
Kekimi kalıbımın içerisine aldım. Şimdi sizlerle bir püf nokta daha paylaşmak istiyorum. Kekinizin her yerinin aynı derecede kabarmasını istiyorsanız şöyle yanlarından hafif hafif yukarıya doğru çektirin. Kesinlikle işe yarıyor. Bu şekilde. Şimdi kekim yüz seksen derecede otuz otuz beş dakika her fırın için değişebilir, pişecek. Kekimi fırına attım. Şimdi üstünün o güzel ve özel sosunu hazırlamaya geldi sıra. üç su bardağı sütüm var. Onu ocağıma alıyorum. Ocağımın altını açtım. Şöyle bir çay bardağından iki parmak kadar eksik şeker kullanıyorum. Ben şekeri eksik kullanıyorum. Siz eğer isterseniz tüm bir çay bardağı kullanabilirsiniz. Bizim için az şekerli kafi. iki tane dolu dolu yemek kaşığı nişasta kullanıyorum. Mısır nişastası ya da buğday nişastası kullanabilirsiniz. Ve güzelce böyle puding gibi hazırlayacağım bunu. Sosum kaynadı ve güzelce katılaştı. Şöyle göstereyim size. Artık hazır. Altını kapatıyorum ve kenara alıyorum. Çok koyu kıvamlı olmasını istemiyorum. Bekledikçe zaten koyulaşacak. Kekim güzelce ılıdı. Şimdi dilimleyeceğim. Güzelce dilimledim. Ve şuradan çıkarmak istiyorum.
Görüyorsunuz değil mi? Çok güzel, çok seveceğiniz bir kek olacak. Hemen şöyle tabağıma alıp iç kısmını da yakından göstermek istiyorum. İçinin dokusu, lezzeti, her şeyi harika. Kanala abone olmayı ve çok güzel tariflerde lütfen benimle buluşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Her zaman Bir Tutam da İnci YouTube kanalımda kalın.